Bulgaristan'da yapılan asimilasyon ve zorunlu göç ile ilgili konferans sunumunu Ramazan Güney yapıyor.
Gökhan Aygün, Trakya Rumeliler ve Balkanlar Gönül Birliği Platformu Başkanı.
Buradaki bütün hepimiz Balkanlardan gelme göçmenleriyiz. Bulgaristan, Yunanistan, Kosovo, yeni kurulan ülke, aynı zamanda Makedonya, Sırbistan, Arnavutluk ve Dobruca'dan gelenler ve Bosna Hersek'ten hepimiz bir aradayız. Belki de küçük bir kısım tarafından küçümsenebiliriz. Fakat şunu bilmek, şunu size anlatmak isterim ki biz hepimiz Evladı Fatiha'nın torunlarıyız. Bundan yedi yüz altmış beş yıl önce o topraklara yerleşmiş olan dedelerimiz oralara adaleti götürmüşlerdir. Oralarda sen Hristiyansın, Hristiyan gibi ibadetini yap. Sen Yahudisin, Yahudi gibi ibadetini yap. Sen Müslümansın ve Müslüman gibi ibadetini yap. Kimsenin dinine ve diline karışılmamıştır. Herkes istediği yere gitmiş, istediği yerden dönmüş ve yine köyüne yerleşmiştir. Ben işte bu insanların torunları olduğumuzdan hepimiz gurur duyma, gurur duymalıyız ve gurur duyuyoruz. Ben burada kısaca esas konuya geçmeden önce Bulgaristan'daki asimilasyonun hemen şöyle bir özetini yapıyorum. Bulgaristan'da asimilasyon bin sekiz yüz yetmiş yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz doksan üç tarihinde başlamıştır. O zamanlarda bütün Tuna Yalısı'ndan ve Trakya Ovası'ndan Türkler hepsi zorunlu olarak Anadolu'ya, Selanik'e ve bir kısmı da Üsküp'e göç etmek zorunda kalmışlardır.
Bunlardan bugün Bulgarların da çok iftiharla söyledikleri bir General Gurku var. Harmanlı kenarında aşağı yukarı yirmi bin araba ve bu arabalarda belki de on kişi var. Hepsini birden kılıçtan geçiriyor ve onlardan bir kısmı çocuklarını düşmanın kılıcından geçirilmesin diye o zamanlarda Meriç Nehri atılıyorlar. Ve bir kısmı da Rodoplara kaçırılıyorlar. Ve bugün Tuna yalısında, Tuna Ovası'nda yaşayan Türkler, aynı zamanda Rodoplarda yaşayan Türkler birbirine akrabalık bağlarıyla bağlıdırlar. Diğer bir dönem Bulgaristan Devleti kurulduktan sonra başlamıştır. Burada göç, Bulgaristan'daki Türklere çeşit çeşit yani uygulamalar, baskılar uygulanıp göç etmeye zorlanmışlardır. Diğer baskı Balkan Savaşı'nda. Balkan Savaşı'nda genel olarak Pomak Türklerin isimleri değiştirilmiş ve buradaki bu insanlar büyük bir mücadele vermişlerdir. bin dokuz yüz yirmi ile otuz dört arasında bir hafifleme oluyor Çiftçi Partisi döneminde. bin dokuz yüz otuz dört yılında yine iktidara gelenler ve Çar Boris'in taraftarları Bulgaristan'daki Türk isim, yer isimlerini değiştirmekle yine asimilasyona başlıyor. Ve bin dokuz yüz kırk dört ile elli altı arasında komünistler yeni iktidara geldikten sonra Türklerin oylarını alabilsin diye, çünkü o zamanlarda biraz da demokrasi vardı aşağı yukarı beş altı sene, yeni bir <clears throat> iyileşme dönemi yaşanmıştır. Fakat en büyük asimilasyon artık bin dokuz yüz elli altı yılında başlamıştır. elli altı yılında Todor Jivkov iktidara geldikten sonra ilk kararlarından biri, ilk toplantı, toplantı konuşmalarından biri, acaba biz Bulgaristan'daki Türkleri ne yapalım? Ne olacak bu Türklerle durum diye. Ve ilk olarak Bulgaristan'daki Türklerin okullarını kapatmak sorunu ortaya geliyor. Ve Bulgaristan'da bin dokuz yüz elli sekiz elli dokuz yılında okullar, Türk okulları kapatıyorlar ve Bulgar okulları birleştiriyorlar. Böylelikle Bulgar çocuklarıyla Türk çocukları birden okusunlar ve böylelikle Bulgarlaşsınlar. Fakat bu amaçlarına ulaşamıyorlar. Çocuklar okulda <clears throat> Marksist-Leninist ideolojisini yetiştiriyorlar. Aynı zamanda Bulgar çocukları oynuyorlar. Fakat eve geldikten sonra mahallede Türklerle beraber olan Türkleşme ortadan kalkmıyor. Ve bu gerçekten de Bulgarları çok tedirgin ediyor. Hala, hala o durum oluyor ki Bulgaristan'da Türk çocukları ya Bulgar çocukları Türk çocukları kadar Türkçeyi öğreniyorlar Türk köylerinde. Ve bu da bütün Bulgarları artık tedirgin ediyor. Buna Bağlı olarak Bulgaristan'da Penço Kubadinski denen Rusçuk, eski Rusçuk valisi Politbüro, Merkez Komitesi'nin Politbürosu'nu idareye getiriyor ve Türklerle çalışmalar nasıl olsun diye. Birinci olarak Penço Kubadinski'nin teklifi üzerine Bulgaristan'daki Türkler çocuklarının ve memurların, aynı zamanda Pomak Türklerinin çocukları sünnetten kesilsinler. Çünkü orada görülsün ki kimler acaba Türk olduklarını belli olmasın diye. Hatta Penço Kubadinski öyle bir öneride bulunuyor ki Bulgaristan'da imkanı varsa Türklerle Bulgarların evlenmeleri teşvik edilsin. Özellikle de diyor Penço Kubadinski, kızlar evlensin Bulgar çocuklarıyla. Çünkü Bulgar ailesinde yetişecek, yetişen çocuklar Bulgar olacaklar. Ve burada evlenmeler gerçekten de öyle evlenmeler oldu. Ama onların istediği olamadı. Bulgar kızlarıyla Türk gençleri evlendiler ve o Bulgar kızları da Türk adları aldılar ve Türkleştiler. İşte bu genel olarak bütün Bulgar idarecilerini çok bir e, tedirgin hale getirdi. Bu süreçte bin dokuz yüz altmış ile yetmiş yıl arasında bir geri dönme oldu. Çünkü Bulgaristan'daki <clears throat> Türkler başladılar göç için dilekçe vermeye ve teşkilatlar kuruldular. Momçilgrad ve diğer teşkilatlar başarı da elde edemeden polis tarafından tutuklandılar. Razgrad, Veliko Tırnovo teşkilatları bu hususta çalışmaları iyi oldu ve Birleşmiş Milletler'e bir mektup göndermeyi başardılar. Bunun için de Bulgarlar bir ara biraz e, bu asimilasyon, bu baskılardan vazgeçtiler. Hatta Ali Rafiyev o zaman Merkez Komitesi'nde Türkler bölümünün sorumlusuydu. Ona görev veriyorlar. Türkler arasında nasıl çalışmalar yapalım? O da bunları söylüyor bir raporunda. Türk okullarındaki <clears throat> dört saat oldu. Bu okulda Türkçe daha beş altı saate kaldırılsın. <clears throat> Türklerde Türklerde sanayide çalışanlar çok az. İşte bu konuları da Türkler artık olsun. Okullarda ise Türk çocukları yönlendiriyorlardı teknik okullara.
Coğrafya, tarih, Bulgarca derslerinde olan fakültelerde Türk çocukları çok azdı. İstemezlerdi. Onlardan biri de mesela benimki tarih ve coğrafya için dedim yazılayım ve olmaz dediler ve siz Türkler matematiği çok iyi biliyorsunuz, siz fiziği, kimyayı çok iyi biliyorsunuz. Gel matematik falan. Ben de direndim. Dedim ki ben tarih <clears throat> dersini istiyorum ve öyleyse zorlandı, kabul oldu ve bugünkü tarih üzerinde çalışmalarımı devam ettiriyorum. Bulgaristan'daki Türklerin artık asimilasyonu bin dokuz yüz yetmişte, altmış dokuzda yetmişte başlamış oluyor. O zamanlarda Bulgaristan'daki okullardaki okunan iki saat, dört saat dersler kaldırıldı. Türk tiyatroları kapatıldı. Amatör kolektiflerinde Bulgarca Türkler söylenmeye başladı. Varsa bazı kolektifler gizlice köylerde olan kolektifler iki saatte iki üç Türkçe türkü söyleyebiliyorlardı. Türk gazeteleri kapatıldı. Bir kısmı sadece hatırladığıma göre e, Kırcaali Sancağı'nda kaldı bir dergi. O da yarı Türkçe, yarı Bulgarca. Bu artık asimilasyonun başlangıcı. <clears throat> bin dokuz yüz seksen dört ve seksen beşte Todor Jivkov'un en vahşi uygulamaları işte burada başladı. Neden bu tarihi seçtiler? O zaman Bulgaristan'ın arşivlerinde de bunlar gözüküyor ki Türkiye buradaki a, Türk sorunlarıyla uğraşıyor ve biz işte bunu istifade edelim. Bizimle uğraşma vakti kalmayacak. Ve aynı zamanda Aralık ve Ocak ayını seçiyorlar ki o zamanlarda, o yılda da en büyük kış o zaman vardı. İnsanların dağlara vesaire kaçamasınlar ve orada evlerinde e, yakalayabilsinler diye. Böylelikle ilk olarak Kırcaali Sancağı'nda başlıyor. Kırcaali Sancağı'nda sabah saat altıda yirmi dördünde evler basılıyorlar ve bu asimilasyonda asker, polis hep birlikte devam ediyor. Askerler dediler ki onlar pek fazla böyle yani artık e, şeye çıkmış, ihtiyata çıkmış askerler dediler. Ama ne de olsa asker askerdir. Askerin tüfeği vardır, tankı vardır, hepsi vardır. Böylelikle Bulgaristan'da iklim değiştirme ilk olarak Güney Bulgaristan'da yirmi dört Aralık Kırcaali Sancağı'nda ve burada en büyük direnişi Tosça'da Pragovo köyünde, ondan sonra Killi Benkovski köyünde ve e, Momçilgrad Mestanlı köyünde oldu. Ve burada Atıf arkadaşım da biraz önce söylediği gibi birçok kişiler hayatlarını kaybettiler. Onların arasında gördüğünüz bir, bir de bebek var. Kuzey Bulgaristan'da on sekiz Ocak'ta başladı ve burada İslimye, Cuma Sancağı o yörelerde, orada en büyük direnişi, Bulgaristan Türklerin direnişini Elvanlar, Yablanovo köyü verdi. Üç, <laughs> üç gün ordu ve polis bu köye giremedi. En sonunda tarlaları, tarlalardan ve yataklardan tanklarla köyün içine girmeyi başardılar. Diğer köyler Golyamo Gradişte, Krepçe ve Bojurvo köyleri aynı böyle büyük direniş gösterdiler. Yeniköy, Novaçevo köyleri, işte bunlar da büyük direniş gösterdiler asimilasyona karşı. Böylelikle yirmi beş Ocak'ta artık tamamlanmış oldu ve yeniden ara geçmeden hemen bir, bir on on beş yirmi gün geçmeden baskılar başladı. Birinci baskılar Türkçe konuşmak. İkinci, Türklerin Türkçe adlarını kullanmaması. Bulgarca adları kullanılması. Çünkü insan bir yere giderse yoklamalar, otobüslerde olsun ve diğer yerlerde ve bu yoklamalar sırasında ille kimliğini göstermen lazım, adını söylemen lazım. Okullarda öğretmen derse girdikten sonra ilk işi, ilk işi öğrencilerin Bulgarca adlarını okumak, ondan sonra derse başlamak oldu. Daha örf ve adetler zaten <clears throat> yasaklandı. Hepsi artık Bulgar adetlerine göre yapılmaya başlandı. Fakat bunlarda bir başarı elde edemedi bu o zamanki rejim. Ne gibi başarı edemedi? Halk kendi arasında ilk olarak bir pasif direnişe başladı. Çünkü köylerde askerler hala duruyorlardı. Bir, bir buçuk ay, iki ay kaldılar ve halk bir pasif direnişe, Türkçe kendi aralarında Türkçe konuşuyorlar. Yanına yaklaşan bir hükümet yetkilisi veyahut da bir Bulgar gelirse hemen sözü kesiyorlar konuşmayı, daha da bir, bir iki Bulgarca söz konuşuyorlar. Halklarında Türkçe konuşuyorlar. Türk müziği sesliyorlar. Özellikle o dönemde Türkiye'nin Sesi Radyosu, B B C, Deutsche Welle ve diğer bütün radyolar, hatta Urumçi Radyosu bile o zaman Çin'deki özel bölgede kulağa seslenme başlandı. Ve Bulgarlar bütün bu radyoları parazitleme çalışmaları yaptılar. Fakat ne de olsa bu kısa dalga şey, kanalları çok güzel dinleniyordu. Ve böylelikle bütün Türkler umutla geleceğe bakmaya başladılar. En büyük çalışmalar Bulgaristan'da bu pasif direnişten sonra gizli örgütlenmelere başladılar. Ve Bulgaristan'da gizli örgütlenmeler başladılar. İlk olarak Kırcalı Sancağı'nda Uzun Kış Ma- Muhammed Hüseyinov bir mühendis tarafından kuruldu. Ondan sonra Benkovski'de kuruldu. Kuzey Bulgaristan'da Torlak'ta, Razgrad'da, daha sonraları Beştepe'de, Şumlu Sancağı Beştepe'de, Şumlu Sancağı Mahmutlu köylerinde, bunlar da hepsinde gizli teşkilatlar kuruldular. Elbette bunların bin, çoğu bin dokuz yüz seksen altıda, bir kısmı bin dokuz yüz seksen yedide polis tarafından tutuklandılar ve hepsi hapse atıldılar. Bir kısmı da Belene adasına sürdüler ve bu arkadaşların çoğu bin dokuz yüz doksan yılından sonra, demokrasi geldikten sonra serbest kaldılar. Diğer bir konu bin dokuz yüz seksen dokuz yılıdır. Burada artık Türk halkı Bulgaristanların Bulgaristan'da şahlanmaya başlandı, güçlendi. Ve o zamanlarda biliyorsunuz artık Bulgaristan'daki e, legal teşkilatlar kurulmaya başlandı. Bu İnsan Hakları Koruma Derneği, diğer dernekler, Viyana Sözleşmesi'ne Dayanışma Derneği, bir sendika Podkrep adında dayanışma. Bunlar ilk olarak kendilerini Avrupa radyolarında beyan ettiler. Bunu başarabildiler ve böylece Bulgar ordusu, Bulgar hükümeti bunlara bir şey yapamadı. Ve onlar çalışmalara başladı. O zamanlar işte Bulgaristan'ın Türkleri hepsi bu örgütlere üye olmaya başladılar. Hatta onların liderlerinden biri öyle diyor. Bizi diyor bu teşkilatlarımızı diyor en çok ayakta tutan Türkler oldu. Eğer Türkler olmasaydı bu dönemde bizim teşkilatlarımız bu kadar güçlenemeyecekti. Ve gerçekten de Türkler hemen hemen bütün teşkilatların yüzde elliden fazlasını o zaman Türkler oluşturuyorlar. Bu da artık bir legal örgütlenme. Ve bundan sonra aynı örgütler açlık grevleri yaptılar. İlk açlık grevleri altı Mayıs'ta Dulova Sancağı'nın dört köyünde başladı ve yirmi Mayıs'ta yürüyüşler başladı. Yürüyüşler gerçekten de Bulgaristan Türklerin şanı ve gururudur. yirmi Mayıs'ta Kavlinova yürüyüşü Yusmanlardan dört kişiyle başladı. Kliment'e bütün etraftaki köylerden, bütün Deliorman köylerinden büyüdü. Ondan sonra Naum, ondan sonra Çupalar, Çupalardan sonra Kavlinova'ya vardıktan sonra a, polisin verilerine göre altı bin yedi bine çıkmış gösteriyorlar. Fakat gözlemciler ise bunun on beş bin yirmi beş bin kişi olduğunu söylüyor. Bu da Bulgaristan hükümetini birdenbire böyle bir yürüyüş olacağını, böyle bir insan katılacağını beklemezlerdi. İşte Bulgaristan hükümeti tedirgin, Bulgaristan hükümetinin gözünü korkuttu. Evet, Kavlinova kenarında büyük çarpışmalar oldu o zaman. O zaman da bir arkadaşımız hayatını kaybetti. Aynı gün Cephe kasabasında yine büyük bir yürüyüş oldu ve Razgrad'da. yirmi birinde Muamuzlu, Şumlu kazası, Muamuzlu Todor Ikonomovo köyünde, orada da on yedi kişi yaralı, üç kişi hayatını yitirdi. Daha sonra Ezerçe köyünde büyük bir yürüyüş yapıldı. Burada da iki genç polis ateş açarken çocukların önüne geçtiler ve belki hayatlarını yitirdiler. Daha böyle büyük çarpışmalar Sarıkovanlık köyünde oldu, Lopuşlu köylerinde oldu ve diğer köylerde. Böylelikle Bulgaristan'daki yirmi Mayıs'tan yirmi dokuz Mayıs'a kadar aşağı yukarı yetmiş üç köy benim tespit ettiğim ayaklandılar ve bu da Bulgaristan hükümetini artık ne yapacağını şaşırttı. Yürüyüşlerden şöyle ben bir şöyle bir liste yaptım. Hangi sancakta kaç yürüyüş olmuş o dönemde? Burgaz sancağında beş yürüyüş, Dobriç sancağında on bir, Kırcaali sancağında üç, Plovdiv sancağında bir, Razgrad sancağında on dört, Silistre sancağında on, Sliven sancağında üç, Şumlu sancağında yirmi sekiz, Cuma sancağında on üç yürüyüş ve Varna sancağında dokuz yürüyüş oldu. Yani Türklerin yoğun olarak yaşadıkları bütün sancaklarda yürüyüşler oldu. Evet, burada biz görüyoruz yürüyüşlerin yapıldığı köyleri. Fakat burada bütün yürüyüşler çevre köylerde katıldılar. Ben hatırlıyorum Köprüce, Çukurköy'le Köprüce yürüyüşünde bütün o bölgenin aşağı yukarı on beş yirmi köyü yürüyüşlere katıldılar. Yürüyüşler Bulgaristan Türklerinin tarihinde bir simge oldu. Deliorman döndüğün dendiğinde biz orasının meşe ağaçları, ormanlarıyla hatırlıyoruz. Orasının pehlivanlarıyla, orasının yel dermeniyle. Bunlar o Deliorman'ın simgesidirler. Fakat Deliorman'ın son simgesi işte bu yürüyüşlerdi. Yürüyüşler öyle bir yürüyüşler oldu ki yürüyüşçülerin hiçbir elinin elinde bir yerde bir silah yoktu. Hiçbir Bulgar komşusuna karşı bir hakarete bile bulunmadılar. Ve devlete karşı hiçbir hakarete, hiçbir söz söylenmedi. Yalnızca biz hakkımızı istiyoruz. İzinlerimizin iadesi, adet ve örflerimizi serbestçe kullanalım, Türkçe konuşalım, bundan başka bir şeyler istemiyoruz. Ve bütün bu isteklerini dile getirdiler. Elbette artık dövülenler, dayaktan geçirilenler, ondan sonra hemen derhal hapislere atılanlar oldu. Fakat herkes büyük bir direniş gösterdi. Ve bu da Deliorman'ın yeni tarihinde işte böyle Deliorman Mayıs yürüyüşleri veyahut da Deliorman Türk ayaklanması olarak tarihe geçecektir. Ve Deliorman yürüyüşleri insan onuruna yakışan bir biçimde gerçeklerdi, gerçekleşti. Sözlerime son verirken şunu da ilave etmek istiyorum. Yürüyüşlerin her biri tarih sayfalarına altın sayfalarla yazılacak. Kadın, erkek ve çocukların kahramanlık dolu adalet arayışıydı. Bizim görevimiz yalnız Bulgaristan Türklerine yapılan asimilasyon değil, diğer Balkan ülkelerinde, örneğin Bosna Hersek'te, Batı Trakya'da ve diğer ülkelerde yapılan Müslümanlara ve Türklere yapılan işkenceleri, baskıları dile getirmek, bunları gençlerimize anlatmak ve birer birer gençlerimizi burada uyarmak. Çünkü tarih hiç belli olmuyor ne zaman ne olacak ve bunun için her zaman hazırlıklı olmalarını onları anlatmamız gerekiyor. Beni dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ederim. Yeni bir toplantıda buluşmak üzere.